AsistAnaliz ekranlarından bir başka kadro öneri videosunda tekrar herkese merhabalar. Karşımızda ya da yanımızda Ozan Akbaş var. Ozan, nasılsın?
Merhabalar herkese. İyiyim abi, seni sormalı.
Teşekkürler. Biz de iyiyiz. Ozan, ard arda haftalar geliyor. Yani sürpriz sonuçlar, patlamalar, tutturduklarımız bir şekilde devam ediyoruz kör topal. Nasıl durumlar sende?
Olduğu kadar artık Süper Lig'de mücadele ediyoruz. Ligimizin kaderi bu. Tahmini çok zor. Biraz da maç fikstürünün yoğunluğundan da kaynaklı. İlk 11 tercihleri, kim oynadı, kim oynamadı, kim iş yapacak. Ortalık çok karışık. Biz de bu savaşın içinde mücadelemizi sürdürüyoruz olduğu kadarıyla. Artık elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız.
Aynen öyle. O zaman bir sonraki haftanın yani 35. haftanın kadro öneri videosuna geçelim. AsistAnaliz ekranlarından 35. hafta öneri videomuz başlasın o zaman. İlk maç Gençler Birliği Sivas maçı. Şöyle söyleyeyim, 11 maçtır yenilmiyor Sivas. Gençler Birliği'de son 5 maçta 3 galibiyeti var. Biraz yeni teknik direktörle çıkış halinde. Sivas'ta dolu düzgün gidiyor aslında. Ne diyorsun, ne olur bu maç?
Bu maçta Sivasspor tarafındayım. Gençler Birliği'nin yakaladığı bir çıkış vardı son dönemde ama kadro kaliteleri gerçekten çok yetersiz. Maç özelinde bir de savunmada ciddi eksikleri var göze çarpan. Sivasspor'un iyi bir gidişatı var. Uzun süredir bir yenilmezlik serileri var. Gol yollarında sıkıntıları da çözdüler. Yukarıya tutunmaya çalışacaklardır bu maçta. Burada bir Gradel durumumuz var. Geçen hafta da konuştuk. Hani Sivasspor iyi gidiyor ama Gradel'den verim alamıyoruz. Üstüne penaltı kaçırarak yine perçinledi. Bizi yaktığı seriye devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi fantezi futbol açısından baktığımızda istikrarlı olan oyuncularla devam etmek her zaman daha mantıklı. Hani Gradel iş yapıyor, genel olarak iş yapıyor. Yani birkaç hafta patlattı hemen vazgeçilmez. Ama bir Boyd faktörü de var. Özellikle Gençler Birliği'nin savunmanın sol tarafında da sıkıntılar var. Gradel diyelim, plasesi Boyd diyelim. Forvet hattında da Yatabare çok formda, yine attı geçen hafta. Kendinden bahsetmiştik. Böyle geçelim bu maçı diyorum.
Aynen. Yatabare, Boyd, Gradel oyuncu havuzumuzda olsun. Bizim takımımızda Gradel'le Yatabare olsun. Yatabare son 9 maç 7 gol. Unutulmasın. Gradel'de son 9 maçta 3 gol, 5 asist, 2 penaltı alma yapmış. İkisi de çok formda. Bu arada Gençler Birliği'nde 3 stoperinin birden bu maçta oynamayacağını. Arda cezalı, Ture sakat. Bir de üstüne Mustafa Akbaş da sakat. Yani Diego Angelo'nun yanında çok farklı, çok ilginç bir isim görebiliriz. Da söyleyelim.
Yani Diego'da kör topal devam ediyor biraz. Çok fazla maça başlayıp bitiremiyor. Sakatlık problemi var onda. Yaşı da ilerledi. Yani stopersiz bitirdiği bir maç da olabilir Gençler Birliği'nin.
Aynen öyle. Bu arada son şunu da söyleyeyim. Son Ankara Gücü'ne 4, Galatasaray 2, Göztepe'ye 5, Antalya'ya 4 attı deplasmanda Sivas. Son 5 maçında. Biz Sivas'a ikna ettik umarım sizi. Güveniyoruz. Gençler Birliği karşısında.
Geçelim Konya Kayseri maçına. Konya son 7 iç saha maçının 5'inde kalesini gole kapadı. Kayseri ise en az gol atan takım ligde 32 maçta 24 gol atabilmiş. Muğdat'la İlhan Parlak yok. Maglika ile de Deniz Alibek, onlar da hazır değil zaten. Büyük bir ihtimal Lukasen çıkacak. Onun da daha gol ve asisti yok. Yani tek hücum silahı aslında forvet olmayan takımın Pedro Henrique. O da orta saha oynuyor. Ne diyorsun Ozan Konya Kayseri maçına?
Geçen hafta Kayserispor'a güvendim açıkçası. Yaktı beni, hani artık kazanmalarını bekliyordum ama beklentinin çok uzağında kaldılar. Hücumdaki isimlerin sakatlıkları da etkili oldu bunda. Hani İlhan Parlak'la Muğdat'la orada bir hat kurmuşlardı mücadeleci oyuncularla. Onların sakatlık durumları oldu. Açıkçası beklemediğim bir puan kaybı yaşadı Kayserispor. Bundan sonra işlerini zor görüyorum. Senin de dediğin gibi forvet hattındaki bütün isimlerini kaybettiler. Gol atmaları zor gibi duruyor bu maç. Konyaspor takım savunması artık daha sağlam. Konyaspor tarafında olduğumuz bir maç olacak. Büyük ihtimal clean sheet de görme ihtimalimiz mevcut. Savunmadan tercihler olabilir Konya tarafında. Onun dışında hücumda Bütüci isimli arkadaşımız devre arası Konyaspor'a katılan. Son dönemde formda bir görüntü çiziyor. Duran topları da kullanıyor. Gol de attı geçtiğimiz hafta. Onun güzel bir çıkışı var. Onu değerlendirebiliriz. Hani çok da fazla kişinin aklına da gelmeyecek bir oyuncu. Onun dışında yani Çikaleşi geçen hafta yanılmıyorsam devre arasında çıktı. O yüzden biraz uzağım kendisine. Başka bir tercihim olmayacak. Savunmadan belki iki isim olabilir. Kaleci artı bir savunmacı olabilir. İsimleri de senden dinleyelim.
Şöyle sağ ve sol bek 2 gol 5 asistli Skubic ki oyunun Sosyal Lig oyunun en çok puan kazanan defans oyuncusu 171 puanlı Skubic ve duran topunun başına geçen bir başka savunmacı Guilherme. İkisini alalım. 610 dakika sahada kalıp 1 gol 4 asist yapan Butici'yi de ekleyelim. Sadece asist yapıyordu kısa aralıklarla sahada kaldı. Şimdi artık ilk 11 garantisi var. Bir de üstüne gol de atmaya başladı. Kayseri karşısında bu avantajımızı kullanalım. Yani Butici, Skubic ve Guilherme ile geçiyoruz Konya'yı Kayseri karşısında. Bakalım Beşiktaş Ankaragücü maçı bir sonraki maç. Herhalde fazla söylenecek bir şey yok.
Senden dinleyelim.
Kimler dörtlenebilir? Ne diyorsun Ozan?
Formanın etkisiyle ilk senden dinleyelim diyorum Beşiktaş'ı.
Benden mi? Şöyle şimdi Ankaragücü yükselişte bir takım olarak gözükse de son yani deplasmanlarda o kadar başarılı değil. Alanya, Hatay, Trabzon gibi takımlardan 4-7 deplasmanda. Hatta o maçları az çok seyrettim. O 6-7'ye kadar da giderdi. Dağıldı resmen İlk golü yedikten sonra Ankaragücü. Bu ligin yani herhalde 1-0'ı, 0-0'ı, 2-0'ı, 5-0'ı en iyi oynayan takımı Beşiktaş karşısında Fazla bir varlık göstermeyecektir. Bunun üzerine Endri Çekici, Saba ve Borven'de sahada olmayacağı düşündüğünde Beşiktaş herhalde rahat bir 3 puana ulaşacaktır. Tahminen herkesin de dörtleyeceği bir takım konumunda görünüyor. Önemli olan hangi dörtleme? Onu sana sorayım.
Abi bütün söylediklerine katılıyorum. Bence de Beşiktaş ağır favori ama Ankaragücü'nün tabii ki çıkışı da var. Onu da göz ardı etmemek lazım. Ama bu senin saydığın eksikler Ankaragücü'nün hücum hattındaki çok kritik isimler. Bir orada Badji var. Kinder sürprizlere göz kırpalım oradan. Hani Beşiktaş'ın gol yiyeceğini düşünenler Badji hareketlendi son dönemde. Onu tercih edebilirler. Onun dışında ben de Beşiktaş'ın gol yemeyeceğini düşünüyorum. Sağlam clean sheet adaylarından birisi. Kalede Ersin, fiyatı da uygun. Savunmadan Rosier Vida ikilisinden birisi. Yani Vida tercih edebilir. Maçın kilit olması durumunda duran toplardan çözebilecek bir oyuncu. Onun dışında Ghezzal faktörü var. Son videolarda çok bahsediyoruz. Hani gol yollarında da artık etkili olmaya başladı. Önceden sadece asistle geçen bir oyuncu görünümündeyken daha çok kaleyi düşünüyor. Ghezzal banko seçim bana göre bu hafta. Forvet hattında Aboubakar'ın durumu var. Sakatlıktan çıktığını duyuyoruz. Antrenmanlara başladığını duyuyoruz. Ama ilk 11'de başlayıp başlamayacağını, hani bugün videoyu erkenden çekiyoruz. Çarşamba bugün günlerden. Aboubakar'ın başlayacağı durumda banko seçim Aboubakar'da. Olmayacaksa Larin'e yöneleceğiz. Cenk Tosun zaten kapattı sezonu. Böyle durumlar.
Vida'nın attığı 4 golü bu sezon Ghezzal'ın asistiyle yaptığını söyleyeyim. Yani 4'ü de Ghezzal'ın asisti. Bunun dışında Ghezzal'ın tabii şu anda son 5 maçta 2 gol 4 asistle galiba 23 maçta sadece 8 maça etki edememiş. Onun dışındaki tüm maçlarda ya gol ya asist var. Ghezzal'sız bir takım şu aralar kimse kurmasın diyelim. Çünkü bu kadar iyi oynarken göz ardı etmek olmaz. Kimi 4 diyeceğiniz önemli. Aboubakar özelinde, yani Aboubakar'ın oynayıp oynamayacağına göre şekillenir. Oynarsa kesin alınır. Maçta Cuma. Bakalım. Bence yani hadi söyleyeyim <laughs> doğruya doğru. Bence oynamayacak Aboubakar. Büyük ihtimalle herkesin kadrosunda Larin'i göreceğiz.
Bende de soru işareti var o konuda.
Evet, yani çarşamba olmasına rağmen hala idmana katılmadı çünkü.
Oynamayabilir diye düşünüyorum.
Yani daha bunun şeyi var. 2 gün kaldı. Kampa girecek yarın takım. O yüzden biraz zor yani. Bir de Sivas maçı var salı günü. Deplasmanda riske etmeyecektir diye düşünüyorum. Neyse geçelim. Bizim aldığımız oyuncuları da söyleyeyim. Vida'yı aldık, Ersin'i aldık, Ghezzal'ı ve Larin'i aldık. 4 dedik. Ghezzal'ı da kaptan yaptık. Bunu da söyleyelim. Geçelim Antalya Rize. Clean sheet rekoru Boffin'de Uğurcan Çakır'la birlikte. En iyi 4. kaleci oyununa en çok puan kazandıran kalecisi. Şöyle bir not almışım. 2021 yılında 21 maça çıkmış Antalya. 10 maçında kalesini gole kapamış. Rize'nin ise son 15 deplasman maçında bir tek Galatasaray galibiyeti var. Deplasmanda çok kötü bir takım. Az gol yiyen bir takıma karşı. Ne diyorsun Ozan?
Direkt ilk bakışta bir alt maçı.
Kısır bir maç gibi görünüyor. Antalyaspor'dan zaten hücum tarafında çok tercih yapmıyoruz. Rizespor'dan da keza öyle. Hani bu sene çok elimizin gittiği iki takım değil. Antalyaspor'un sahasında az atan az yiyen genellikle bir takım. Kaleci Boffen, senin de söylediğin gibi clean sheet rakamlarında öne çıkan bir isim. Boffen tercih edilebilir. Savunma oyuncusu bulmakta sıkıntı yaşayanlar yanına bir savunma oyuncusuyla belki kombinleyebilir. Geçen hafta Naldo gol attı. Onun dışında Bünyamin var. Hücumda etkili bir isim. Biz tercih etmeyecek olsak da onların da adını geçirmiş olalım. Ayrıca Podolski'ye de bir parantez açayım burada. Bu hafta forvet tarafı çok sıkıntılı. İsim bulmak zor. Forvet üçlemek isteyenler, biz yanılmıyorsam bu hafta 2 forvet alacağız. 3-5-2 dizeceğiz kadromuzu.
Hı hı.
Kıtlıktan dolayı ama yine üçlemek isteyenler Podolski ismini de düşünsünler diyeyim. Onun dışında Rizespor'dan kimseye önermeyeceğim. Hani böyle 0-0'lık 1-0'lık bir maç gibi görünüyor. Ama Antalyaspor çok bizi ters köşe yapan bir takım. O yüzden içimde ufak bir korku da var.
Dikkat.
Hani bir bakmışım hani 5 gol 6 gol olmuş maçta, hiç şaşırmam. Ama normal şartlarda durum bu yani, bir alt maçı gibi görünüyor.
Eyvallah. Bir sonraki maçımıza geçelim. Denizli Erzurum haftanın 5. maçı. Denizli son 7 deplasman maçında 7'sinde de kaybetti. Ama son 6 iç saha maçında da hiç yenilmedi. Yani bir anlamda kendi sahasında iş yapan bir takım. Bu takımın kendi iç saha maçlarında gol ve asist katkısı yapan tek adam var. O da Rodallega. Yani 3 gol 3 beraberlik olan son 6 maçta 3 gol 2 asistle takımına katkı yapmış. Yenilmemesini sağlamış. Yani burada böyle bir figür var. Bizim fanspor katilimiz, belalımız. Bir de karşı tarafta geçen hafta Beşiktaş maçında çok iyi oynayan Emrah var. O da son 6 maçta 2 gol 2 asist 1 penaltı alma yapmış. Atıf'ın penaltı kaçırdığı düşündüğünde 2 tane üst üste bunları alabilir. Cenk Ahmet cezalı bu hafta. Novikova sakat. Atıf ve Emrah özelinde Erzurum, Rodallega özelinde Denizli. Ne dersin Ozan?
Hiç izlemek istemeyeceğim, oyuncu tercihinde <laughs> bulunmak istemeyeceğim bir maç.
<laughs>
Fazla hani üzerine konuşmak da istemiyorum.
Geçelim hemen.
Ligin en çok XG'ye sahip oyuncusu Sagal. 0 golü var. Rodallega zaten belalımız. Denizlispor her ne kadar iç sahada puanlar alıyor olsa da oyuncu almak istemiyorum. Yani kesinlikle elim gitmiyor. Erzurumspor buradan beraberlik de çıkarabilir, puan da çıkarabilir. Daha fazla konuşmak <laughs> istediğim bir maç değil.
Sagal'ı iyi hatırlattın. En son 50 şutu vardı. 0 golü vardı. Yani 50 şut ve 0 gol.
Aynen öyle.
Yani herhalde bu ligde olur böyle bir şey. <laughs> Neyse hemen dediğini yapalım mı? Geçelim bir sonraki maça. Trabzon Hatay. Bir tarafta yine aynı şekilde iki tane figür karşımıza çıkacağız. Bakasetas ve Diouf. Oyunun en çok puan kazanan 5. oyuncusu 13 gollü Bakasetas. Oyunun en çok puan kazanan ikinci oyuncusu Diouf. Son 2 maç 4 gol. Bir tanesi Galatasaray, bir tanesi Göztepe'ye attı. Trabzon'da Vitor Hugo, Ekuban Nwakaeme olmayacak. Hatay'da ise Akintola olmayacak.
Ne diyorsun? Ne olur? Ya çok gollü bir maç da ifade edebilir. Hiç sıfır golle de bitebilir. Çok acayip.
Ya şöyle, aynı şekilde katılıyorum. Her şeyin olabileceği bir maç, çok güzel bir karşılaşma ama futbolun teknik kısmı üzerinde düşündüğümde bu maçta az gol olacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un böyle kendi sahasında kötü bir grafiği var ama bu hani takım aslında hücum yapabilecek bir takım görünümünde değil. Hücumu çok iyi değil. Abdullah Avcı da işin savunma kısmına daha çok ağırlık veriyor ama iç sahada bir kazanma baskısı var. İç sahadaki kazanma baskısından dolayı Trabzonspor'un oyun planı biraz şaşıyor gibi geliyor bana iç saha maçlarında. Hatayspor karşısında böyle bir kazanma baskısıyla değil de Abdullah Avcı'nın daha çok hani Nwakaeme Ekuban'ın da sıkıntılı durumları var, şüpheliler. Geçtiğimiz hafta yoklardı. Trabzonspor'un böyle beraberliğe razı gibi bir görüntüde çıkacağını düşünüyorum. Hani daha emniyetli oynayacaktır. Savunma ağırlıklı bir oyun oynar. Hatay'a çok pozisyon vermemeye çalışır. Bence az gollü bir maç olur. Trabzonspor tarafına bir adım daha yakınım. Benim not aldığım isimler de yine sen gibi Bakasetas ve Diouf. Onların dışında tercih edilebilecek bir oyuncu yok bence. Ama kadromu seçerken çok üstünde duracağım bir maç olmayacak.
Aynen. Biz de zaten kadromuza hem Denizli Erzurum'dan hem de Trabzon Hatay'dan hiç kimseyi bakıyorum almamışız. İyi de yapmışız. Geçelim bir sonraki maça, Malatya Alanya. Malatya 13 maçtır kazanamıyor. Alanya'da son 6 deplasman maçının 5'inde hiç gol atamamış. Yani 0 gol. Çok ilginç. Ne diyorsun Malatya Alanya maçı için Ozan?
Alanyaspor topa hükmeden bir takım. Malatyaspor da yeni görünümüyle topu rakibine bırakıp tamamen hızlı hücumlarla gol arayan bir takım görüntüsünde. Böyle Malatyaspor Fenerbahçe maçının bir kopyası gibi görüyorum bu maçı. Alanyaspor oynayacak. Malatyaspor hızlı hücumlarla gol arayacak. Alanyaspor'un çok açabileceğini düşünmüyorum Malatya'yı. Fenerbahçe de çok zorlanmıştı. Deplasmanlardaki kötü görüntüsü de var. Sen de bahsettin. Malatya'nın puan koparabileceği bir maç gibi geliyor bana. İsmi anılması gereken oyuncular tabii ki Adem Büyük, hem penaltıcı hem takımın kaptanı, lideri ve Mustafa Eskihellaç var. Yine bu sene hayatımıza giren figürlerden birisi oldu artık fantezi futbolda.
<laughs>
Olumlu out of position oynuyor. Hızlı da bir oyuncu. Fenerbahçe'ye de gol attı. Değerlendirilebilecek bir isim. Ve Adem Büyük'ten bahsettik. Onların dışında Alanyaspor'dan kimseyi düşünmüyorum. Bu şekilde.
Evet, Adem Büyük'ü kadromuza aldık. Penaltı atma avantajı var. Eski Ellaç'ta düşünülebilir kesinlikle. Defans oyuncusu bulamayanlar için çok da güzel olur ve diyelim ve sarı kırmızı bir maça geçeceğiz. Göztepe Galatasaray. Galatasaray'da inanılmaz eksikler. Şöyle hızlı hızlı sayayım. Lines, Arda, Donk, Babel, Yedlin, Falcao, Onyekuru. Galatasaray'da şu an çarşamba akşamı itibariyle olan eksikler. Göztepe ise prestij maçlarına çıkıyor. Ne düşecek, ne yükselecek, ne Avrupa Kupası iddiası var, ne düşme korkusu var. Yani herhalde Halil Akbunar, Mustafa Muhammed özelinde bir maç bizi bekliyor gibi düşünüyorum. Ne diyorsun Ozan?
Halil bu yılın flash oyuncularından birisi. Büyük takımlara karşı da çok güzel istatistikleri var. Seviyor büyük takımlarla oynamayı. Sana katılmadığım bir konu Göztepe hani hedefsiz olarak görünüyor olabilir ama özellikle Anadolu kulüpleri Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ı gördüğünde ayrı bir motivasyonla çıkıyor sahaya.
Tabii. Doğru.
Ünal Karaman da tecrübeli bir isim. Bu maçın öneminin de farkındadır diye düşünüyorum. Hani Göztepe Galatasaray'ı böyle yakalamışken bence motive bir şekilde çıkacaktır maça. Galatasaray'ı yenmek isteyecektir. Galatasaray'da biraz dış etkenler de var. Bizim fazla bahsetmeyeceğimiz taraf. Başkanla, hocayla, oyuncuların durumuyla ilgili sıkıntılar da var.
Doğru.
Çok eksik var. Açıkçası Göztepe'yi favori gördüm bir maç.
Doğru.
Galatasaray'ı da çok fazla da karşımıza almadan Göztepe tarafında hücum kısmından özellikle tercihler yapılabilir. Halil'den bahsettik. Jahovic geçtiğimiz hafta haftanın oyuncusuydu. Güzel goller attı. Yine o demin bahsettiğim forvet kıtlığında Jahovic ismi gündeme gelebilir oynayanlar için. Biz sanıyorum Halil'i alıp geçeceğiz.
Evet, yani büyük takıma karşı ne kadar da eksik olsa çok fazla oyuncu almama kanısındayız. Ama Halil de bu kadar formdayken göz ardı etmemek olmaz. Halil'i aldık, geçtik. Başka da oyuncu almadık bu maçtan. Gaziantep Kasımpaşa bir sonraki maçımız. Daha olumlu laflar kullanabileceğimiz güzel bir maç. Günay, Djilobodji, Maxim, Mirallas, Kenan Özer, oynarsa Diko, Muhammed. Yani neredeyse bir Beşiktaş maçı kadar dörtlenebilecek. Hadi o kadar olmasa bile en az bir 2-3 oyuncu alınabilecek bir maç gibi gözüküyor. İç sahanın en iyi ligimizdeki ikinci takımı. Yani sadece 16 maçta bir mağlubiyeti var Gaziantep'in. Onun dışında yani son 5 iç saha maçında kalesini de gole kapatıyor. 4'ünde kapatmış. Kasımpaşa ise ligin en istikrarsız takımı. Dün Şenol Can açıklama yaptı. Yusuf Erdoğan ve Hotsic'in sezonu kapadığını, da bundan sonraki hafta antrenmanlara başlayacağını söyledi. Son 7 deplasman maçında da Kasımpaşa'nın galibiyeti yok. Ne diyorsun Ozan?
Geçtiğimiz hafta Kasımpaşa'nın savunma tarafını çözdüğünden bahsetmiştik. Hani gol yememe tarafında güvendiğimi söylemiştim. O konuda yanıltmadı ama hücum kısmında bekleneni hala karşılayan bir takım yok. Gaziantep kendi sahasında bu kadar başarılıyken Kasımpaşa'nın gol bulması zor görünüyor. Gaziantep tarafına clean sheet konusunda güveniyorum. Günay, Djilobodji gibi tercihler kesinlikle yapılabilir bu hafta. Hücum tarafında Maxim kendine geldi. Uzun bir süre durmuştu. Kadrolara yazmamaya başlamıştık. Şimdi atmaya başladı. Hem akan oyunda hem penaltılarda, duran toplarda artık kendi Maxim'in ismini görüyoruz sürekli skor tabelasında. Maxim, Djilobodji, Günay bana göre banko tercihler. Onun dışında Maxim Mirallas'la kombinlenebilir. Diko'yla kombinlenebilir. Senin dediğin gibi Muhammed'le kombinlenebilir ama 3 oyuncu alıp geçmek mantıklı gibi geliyor bana.
Biz iki oyuncu almışız. Maxim ve Djilobodji'yi almışız.
Ama hani yanlarına Günay ve Mirallas yazana da hiç diyecek lafımız yok.
Bu Antalya tarafında Antalya'dan Boffin'i tercih etmiştik hatırlarsan.
Yok.
Antalya tarafında benim gibi düşünen, Antalya Spor'dan korkan, hani bu takım bizi hep patlatıyor gibi düşünenler varsa kaleye Günay'ı tercih ederek buradan kurtarabilirler clean sheet puanlarını.
Hı. Aynen. Diyelim ve haftanın son maçına geçelim. Başakşehir Fenerbahçe. İşte Başakşehir'in durumu belli. Sezonun şampiyonuydu bu sezon. Bir alt lige düşebilir. Şampiyonlar Ligi oynadığı sezon bir alt lige düşmesi de çok ironik olur. Fenerbahçe ise ikinci lig Beşiktaş'ı yakalamak iddiasında. Çok da iyi aslında son maçta umut verdi. Özellikle aşırı çok orta saha oyunculu kadrosuyla. Tabii ki Fenerbahçe favori ama Başakşehir'in bir kupada Fenerbahçe bir sürprizi söz konusu. Visca gibi, Demba Ba gibi her an her şeyi yapabilecek oyuncuları söz konusu. Ne diyorsun Ozan? Bu arada şeyi de söyleyelim. Fenerbahçe'de Mesut'un bu maçta yedek kadroda, yedek kulübesinde olacağını da hatırlatalım.
Büyük ihtimalle olacak ama oynamasını beklemiyorum Mesut'un. Ayrıca fiyatı da çok yüksek. Yani fantezi futbol dünyamıza bu sene giriş yapamayacak gibi duruyor.
Seneye artık.
Fenerbahçe'nin hani bir Fenerbahçeli olarak geçtiğimiz hafta oynadığı oyundan memnunum. Hani yavaş yavaş oyun kimliği oturtmaya başlıyor. O izlenimleri verdi bize. Daha çok topa hakim olan, pas oyunu oynayan, pozisyonlara giren bir takım. Başakşehir zaten bildiğimiz klasik oyununu oynayacak. Hani klasik oyunu dediğimiz büyük takımlara karşı Aykut Kocaman'ın oynattığı oyun malum. Topu bırakacak. Fenerbahçe savunup hızlı hücumlarla gol arayacak. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum ama çok fazla gol olacağını beklemiyorum bu maçta. Fenerbahçe tarafından tercihler yapılabilir. Orta sahada güvenli limanımız Pelkas. Onun dışında plasesi olan çok fazla isim var. İrfan Can da gol atabilir. Mert Hakan da gol atabilir. Ozan Tufan da gol atabilir. Gerçekten orada hani skor yapacak oyuncuyu yakalamak çok zor. Benim önerim Pelkas olacak orta sahadan. Forvet hattında Valencia'dan geçtiğimiz hafta da konuştuk. Hem ilk 11 garantisiyle hem duran toplarda zaman zaman sorumluluk almasıyla. Geçtiğimiz hafta ufak da bir sakatlığı olmuştu ama herhangi ciddi bir problemi olmadığını öğrendik. Büyük ihtimal yine sahada olacak. Aynı 11 ile çıkacak Fenerbahçe. Benzer bir oyun oynayacak. Kısa bir maç. Çok fazla gol beklemediğimiz için tek oyuncu alıp geçeriz diye düşünüyorum.
Başakşehir'in çok da fazla gol atamamasını da düşünerek aslında Caner de defans oyuncusu bulamayanlara tavsiye edilebilir bence. Onu da ekleyeyim. Tamamdır. Aynı fikirdeyim. Bu arada Fenerbahçe'nin deplasman kralı olduğunu, bu ligin en başarılı takımı olduğunu da söyleyelim. 16 maçta sadece bir mağlubiyeti var. Tabii bu bir deplasman mıdır? O da ayrı.
O durum biraz tersine dönebilir ama şimdi takımın stratejisi deplasman maçlarına çok daha uygundu.
Evet.
Şimdi biraz daha iç saha maçlarına uygun. Tersine dönen bir durum da olabilir.
Aynen. Çünkü hemen iç sahada iki galibiyeti üst üste alıp Malatya deplasmanında berabere kaldı. O iş değişebilir. Bitirdik 10 tane maçımızı. Bunun üzerine oluşturduğumuz kadroyu ben hızlı hızlı okuyayım. Kalede Bofin, Sukovic, Ciloboji, Cilerme, Max Gradel, Gezal, Butuci, Halil, Pelkas, Yatabare, Adem Büyük. Bu ilk 11'imiz. Kaptanımız Gezal. Yedeklerimizde Ersin, Vida, Maxim ve Larin. Kaleci Bofin'i Günay'la değiştirebileceğinizi söylemiştik. Defansta Caner tercihi olabilir. Bunun dışında orta saha tercihlerimizi bahsettik. Örneğin Boyd gibi. Forvet'te de Abubakar'ın durumuna göre şekillenecek bir ilk 11. Dediğimiz gibi Gezal kaptanımız 93,5 milyon euroluk bir kadro. Bunun dışında ekleyeceğim bir şey yoksa Ozan kapatalım 35. haftamızı. Söyle buyur.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür etmek için açtım ağzımı. Ekleyeceğim bir şey yok. Zaten uzattık da biraz da. Fazla da zamanını almayalım izleyenlerin. Önerilerimizi yaptık. İnşallah geçtiğimiz haftadan daha güzel sonuçlar alırız diye.
İnşallah. O zaman 36. haftada yine bu kanalda, bu ekranlarda görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi puanlar, iyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.